Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde Rize Çadır Kenti kuruluyor. Valilik koordinasyonunda hazırlanan iki yüz çadır ve ekipmanlar yola çıkarken Hatay Kırıkhan ilçesinde hazırlıklar sürüyor. Depremin üçüncü günü valilik koordinesinde alınan kararla Rize Çadır Kenti'nin kurulması için hazırlıklar son aşamaya geldi. Hatay Kırıkhan'da iki yüz çadırla yapılacak çadır kent için tüm kurumlar seferber oldu. Çadır kent için gerekli malzemeler valilik koordinesinde başta Rize Belediyesi olmak üzere ilçe ve belde belediyeleri, kaymakamlıklar, sivil toplum örgütleri, gönüllü iş insanları ve vatandaşların katkılarıyla tamamlandı. Kış şartlarına uygun iki yüz adet çadırın imalatı Rize Belediyesi tarafından gerçekleştirildi. Çadır kentin soba, odun, hijyen maddeleri, yatak ve benzeri tüm ekipmanları paydaşlar tarafından temin edildi.
Bir araya geldiler ve çadır üretimine başladılar. Bu çadırların her biri kış şartlarına uygun. Gördüğünüz gibi altındaki yapıdan dolayı içeriye soğuk almıyor. Üstündeki branda kar yağmur geçirmiyor. Buna özgü sobalarımız yine özel idare şantiyemizde, e, meslek liselerimizin şantiyelerinde ve bazı özel girişimcilerimizin, iş insanlarımızın şantiyelerinde oluşturuluyor. Biz bu çadırı böyle tamamen demonte olarak e, araçlara yüklüyoruz. E, gittiği yerde çok kolay bir şekilde kurulabilecek halde oluyor. Çadırı, sobası, yakacak odunu, kömürü ve çadırda lazım olacak malzemeleriyle beraber afet bölgesine ilk etapta Hatay'a gönderiyoruz. Orada iki yüz çadırlık bir çadır kent oluşturacağız ve çadır ihtiyacı bitene kadar da bizim bu üretimimiz devam edecek.
Çadır kentte ısınma, tuvalet, mutfak, çocuk parkı, duş kabini gibi tüm ihtiyaçların karşılanacağı üniteler bölgeye sevk edildi. otuz dört araçlık konvoy, kurulumu yapacak otuz beş personelle birlikte Hatay'ın Kırıkhan ilçesine hareket etti. Çadır kentin kurulacağı alan bugün itibariyle zemin dökme ve sıkıştırma çalışmaları tamamlanarak hazır hale getirildi. Ekipmanların Hatay'a ulaşmasıyla birlikte çadır kent hızlıca kurulacak ve kısa sürede depremzedelere hizmet vermeye başlayacak.
Ve ilk etapta iki yüz çadırlık bir Rize çadır kentini kuruyoruz. Bu konuda Süleyman Soylu Bakanımız da bizzat aradı. Hem herkese teşekkürlerini iletti hem de çadır ihtiyacı bitti denene kadar biz bu üretimin devam edeceğini Sayın Bakanımıza söz olarak verdik. Orada afet bölgesinde ihtiyaç bitti denene kadar biz bu üretime devam edeceğiz. Çünkü biz şu felsefeden yola çıktık. Son can enkaz altından çıkartılana kadar hepimiz enkaz altındayız.